Merhaba sevgili canlar. Bugün mis gibi zeytinyağlı taze barbunya yapıyoruz. Hiç bilmeyen, hiç yapmamış birisi bile bu tarife uygun yaparsa gayet lezzetli bir yemek yapmış olur. Öncelikle bir büyük baş soğanı biraz sıvı yağ ya da zeytinyağında, ben zeytinyağı kullandım, e, kavuruyoruz. Üzerine ben bir tane de acı yeşil biber koydum. İsteyen koymayabilir ya da tatlısını da koyabilir, fark etmez. iki üç tane de iki üç diş de sarımsak ekledim. Sarımsak çok lezzet veriyor taze barbunyaya. Onları kavurduktan sonra biraz salça ekledim. Domates salçası, rengi çok koyu olmasın diye. Sonra taze barbunyalarımı tencereme ekledim. Ekledikten sonra onu da şöyle yağda biraz çevirdikten sonra gördüğünüz gibi e, rondomdaki kalan soğan rendesini ve biber rendesini de biraz sulandırarak tencereme ilave ettim. Şöyle bir karıştırıp bakıyorum suyu yeterli gelecek mi diye. Suyu biraz az geldi bana, o yüzden biraz daha ekleme yaptım. Çok sulu da yapmayın çünkü bu kuru olmadığı için, kuru barbunya olmadığı için çok suyu çekmeyecektir ve çabuk pişecektir. Suyunu e, kontrollü koyuyoruz. Çünkü sonradan sulu olduğu zaman telafisi olmaz. O yüzden azar azar su ekleyerek pişirmeyi tercih ediyorum ben. Genelde bütün yemeklerimi bu şekilde yapıyorum. Daha lezzetli oluyor ve e, herhangi bir risk oluşturmuyor. Gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Su oranına baktım. Sonra e, havuç koymadığımı hatırladım. Normalde havucu da biraz soğanla kavurmam gerekiyordu aslında. Ama kavurmasak da direkt atsak da içine e, çok lezzetinden bir şey kaybetmeyecek. O yüzden sonradan aklıma geldiği için sonradan ekledim havucunu. Biz havuçlu daha çok seviyoruz. Havuç istemeyen havuç eklemeyebilir ama havuç da ayrı bir lezzet veriyor taze barbunyaya. Emin olun. Ondan sonra biraz e, o şekilde altını kısarak, kontrol olarak suyuna takip ederek suyunu pişiriyoruz. Sonra bakıyoruz, tuzu tuzunu atıyoruz. Tuz yeterliyse damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. E, videoyu sonuna kadar izlemeyi ve tarifi yaptığınızda yorumlara yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz kanalıma. Abone olmak ücretsiz. Mutlaka e, destek amaçlı bir like atarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi sonradan su eklemesi yaptım burada. Şöyle karıştırıp tekrar bir kıvamına bakıyorum.